Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Kütahya'dan seslenmeye devam ediyor. Şu anda erkek kuaförü üzerine faaliyetlerini gösteren Mehmet Bey'in konuğuyuz. Şimdi kendisinden erkek kuaförü üzerine tüm bilgileri alacağız. O halde lafı daha fazla uzatmayalım ve buyurun röportajımızı hep birlikte izleyelim. Mehmet Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden evvel ben biraz sizleri tanımak isterim. Ne kadar zamandır bu sektörün içindeyiz?
E, öncelikle Kütahya'ya hoş geldiniz. Dükkanımıza hoş geldiniz. Şeref verdiniz. E, ben Mehmet Çiçek. E, yirmi altı seneden beri bu işi yapıyorum. on altı on yedi seneden beri kendi işletmemi işletiyorum.
Hı hı.
E, şu anda bu şekilde çalışıyoruz. İleriye yönelik belki büyütme planlarımız var. Bakacağız artık onlara.
Şu anda aslında Kütahya'dayız ama ileri yönelik artık bilinmez. Türkiye'nin hangi bölgesinde artık şubelerimizi açacağız. Ee, takipte kalın diyelim o zaman.
Evet.
Ee, Mehmet Bey, burada erkek kuaförü üzerine siz faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz. Tabii ki az çok erkek kuaförlerinde yapılan, e, hizmetleri, faaliyetleri biliyoruz ama yine de ben sizlerden dinlemek isterim. Ee, erkek kuaförümüzde ne gibi hizmetler, ne gibi faaliyetlerimiz var?
Erkeklerin isteyebileceği her şey var. Ee, ekstra olarak ben kendim ve personelim de dahil bayan kuaför yaptığımız için uzun saçlarda daha çok öne çıkıyoruz. Artı e, kafa yapısına ve saç yapısına göre saç modellerinde iyi olduğumuzu söyleyebilirim. Yani insanlar, gelenler bizi o yüzden tercih ediyorlar ve gayet de memnun kalıyorlar. Bununla alakalı gayet iyi dönüşler de alıyoruz. Ee, bu şekilde çalışıyoruz.
Burada aslında peki cilt bakımları vesaire oluyor mu?
Tabii tabii onlar zaten her zaman olduğu için onları ben çok söyleme gereksinim duymadım. Onlar tabii cilt bakımı, buharlı olsun, maskelerimiz olsun, ağdalarımız olsun, onlar hepsi var. Ama dediğim gibi uzun saç ve e, kafa ve saç yapısına göre alınan modeller daha önde.
Mehmet Bey, daha öncesinde kadın kuaförleri kulvarında da siz faaliyet gösterdiğiniz için burada size gelen uzun saçları da çok kolay bir şekilde aslında çıkartabiliyorsunuz. Şimdi, e, burada bir işlem yapacağız. Bu sanırım uzun bir saçtı, doğru mu?
Daha uzun bir saçtı. Biz zaten sizi gelmeden önce biraz kısaltmıştık.
Evet.
Biraz daha kısaltacağız ve daha sonrasında bu saçı perma yapacağız.
Perma.
Evet, perma yapacağız. Şu anda e, kısaltmanın tam ortasına geldiniz siz.
Evet.
E, istiyorsanız ben size çok kısa anlatayım, bahsedeyim.
Tabii ki.
Şu anda saçı hareketli kesiyoruz zaten, ayırdık. Tekrar buradan alacağız. E, arkadaşımızın istediği kadar biraz daha elimdeki bulunan saç kesim usturasıdır. Bununla bu şekilde hareketli bir şekilde saçı keseceğiz.
Hareketli bir şey.
Evet, saç hareketli olacak. Permayı saldı, yaptıktan sonra saçı saldığımız zaman saç da hareketli olacak. Amacımız şu anda bizim bu. Sadece kısalığı ayarlamaya çalışıyoruz şu anda. Bu safhadayız.
Zaten saçı bölüm bölüm kısım kısım ayırmışsınız.
Evet.
Ee, şimdi buna elinizdeki usturayla birlikte hareketli bir görünüm kazandıracaksınız. Ee, daha sonraki işlemimiz ne olacak peki bu görünümü kazandırdıktan sonra?
Daha sonra perma saracağız saça. Daha sonra kıvırcık saç elde etmeye çalışacağız.
Evet, şu anda perma işlemimiz yapılıyor. Mehmet Bey, dinleyelim sizlerden. Ee, perma işleminde kısaca nelere dikkat etmemiz gerekli?
Perma işleminde şu anda saçı sarıyoruz. Daha dikkatli olmamız lazım. Çok kaçırmamamız lazım. Müşterimiz isteği doğrultusunda E, çok ince olmadan kalın sarıyoruz.
Evet. İncelik ve kalınları, e, kalınlıkları müşterinin isteğine bağlı olarak değişiyor değil mi tabii?
Evet evet tabii tamamen biz müşterinin isteğine göre yapıyoruz. Şu anda saçın kısaltmasını yaptık. Sarma işlemine devam ediyoruz.
Evet.
Bu şekilde devam edecek. Bittikten sonra inşallah güzel bir saç elde edeceğiz.
Şu anda zaten sizle birlikte gördük işlemleri. İlk başta saçımız kesildi. Daha sonrasında perma olarak şu anda zaten sarılıyor. En sonucu zaten sonucu umuyoruz ki güzel çıkacak.
İnşallah.
Evet Mehmet Bey, sizinle birlikte örnek bir saç yaptık. Ee, burada aslında röportajı yavaş yavaş kapatmadan önce size sormak istediğim, yöneltmek istediğim birkaç sorum daha var. Öncelikle erkek kuaförü alanında sizce neden burayı tercih etmeliyiz?
Ee, az önce bahsettiğim gibi bizim çok sıcak bir ortamımız var burada. Bunu ilave ediyor, etmek istiyorum. İnsanlar e, bazen istediklerini alamıyorlar kuaförlerden. Çünkü bizim meslektaşlarımız bazen anlamıyor ya da müşterilerimiz tam olarak anlatıp izah edemiyorlar ama biz bu konuda çok iyi anlayabildiğimizi düşünüyorum ve dediğim gibi yani saç e, kafa yapısına göre ve saç modellerine göre onların istediklerini verebiliriz. Özellikle dışarıdan gelen öğrenci arkadaşlarımız olsun, e, memur arkadaşlarımız olsun. E, geldikleri zaman istediklerini alabilirler. E, bu konuda onlara elimizden geldiği kadar yardımcı olacağımızı düşünüyorum.
Evet, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Röportajımızı bitirmeden önce var mıdır eklemek istediğiniz birkaç cümle?
E, teşekkür ederim bizi tercih ettiğiniz için, geldiğiniz için. E, elimizden geldiği kadar mesleğimizle alakalı olan şeyler anlatmaya çalıştık. Elimiz döndüğü kadar.
Yine aynı şekilde ben sosyal medya hesabınızı da öğrenmek isterim. İzleyenlerimiz girip incelesinler.
Salon Çiçek olarak e, hem e, Facebook ve Instagram'da var. Oradan bakabilirler. E, görsellerimiz vardır zaten. Yaptığımız işleri de orada yayınlıyoruz. Oradan bakabilirler, takip edebilirler.
Salon Çiçek adıyla Mehmet Bey'in Instagram sayfasına bakabilirsiniz. Orada yapılan çalışmalar da zaten paylaşılıyor. Ee, burada Kütahya'da yer alıyor bu işletme ama artık ilerleyen yıllarda dedik ki farklı yerlerde de olacak inşallah. Siz de bu güzel ve değerli hizmetten mahrum kalmayacaksınız. Şehirden Haberler programı yolculuğuna Kütahya'da kaldığı yerden devam ediyor.